Herkese selamlar. Yeniden Dilan ve Engin Polat soruşturmasına yönelik bir video ile karşınızdayım. Yaklaşık 1,5 aydır bu soruşturma hakkında gerek sosyal medya gerekse ulusal medyada birçok haber yazılıp çizildi, birçok konu konuşuldu. Bunların detaylarına yönelik ve son gelişen iki tane önemli iddiaya yönelik birkaç açıklama ve bilgi sunacağım. Ama bu bilgilere geçmeden önce, bu detaylara geçmeden önce sizden bir ricam var. O da şimdi ekrana yansıtacağım VTR'yi lütfen çok dikkatli izleyin ve aslında bu VTR'nin içinde yapılmak istenenin ne olduğunun şifreleri mevcut. Birlikte izleyelim ve detaylara geçelim.
Evet, her gün olduğu gibi yine bir Dilan Polat VTR'siyle başlıyoruz. Biliyoruz çok şaşırmadınız çünkü artık biz de şaşıramıyoruz.
Polat çiftinin başı şimdi de uyuşturucuyla belada olabilir.
AK isimli kapalı çarşı esnafı Dilan ve Engin Polat'ın Dipomed Medikal şirketleri, kendi şirketleri aracılığıyla kaçak yollarla ham madde getirdiğini, bu ham maddelerin belirli bir seri numaralı parti ürünleri içerisinde uyuşturucu ham maddesi olduğunu ve yasaklı madde ham maddesi olduğunu ve Türkiye'deki laboratuvarlarda ayrıştırıldığını söyledi. Arkadaşlar, bundan 3 ay kadar önce hala yurt dışında kaçak olan ve zaman zaman paylaşımlarıyla Türkiye'de bazı karanlık kişilerle ilgili ihbarlarda bulunan Dilan ve Engin Polat'ın uyuşturucu imal ettiklerini, yurt dışından getirdikleri, yasaklı madde, yurt dışından getirdikleri kremleri burada laboratuvarda ayrıştırarak içindeki uyuşturucuları ayrıştırdıklarını ve onları bir şekilde, evet.
Yasaklı madde imal ettiklerini. Onu ben de duydum.
Yani yasaklı madde imalatı, yasaklı maddeyi dağıtmak, bunun ticareti yapmak başka suçlara benzemez. 20 yıldan 30 yıla kadar, 20 yıldan 30 yıla kadar hapis, 1000 güne kadar adli para cezası. Bunun Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Bu mail order sistemiyle Dilan Polat'ın ve suç örgütünün nasıl çalıştığını anlatıyor.
Aynen.
Çok
Burada hani mail order sistemini hani sürekli kredi kartlarından o internet sitesi üzerinden alışveriş yapılıyor. Sürekli alışveriş yapılıyor. Ya, o kremleri görüyorsunuz. Şimdi o kremleri normal vatandaşlar satın almıyordu.
Evet.
O kremlerin tamamı sistem çerçevesinde bu kara parayı aklamak için mail order yöntemiyle satın alınıyordu. Ya
Çok çarpıcı şeyler söylüyorsun.
şimdi
Bu kredi kartları kime ait peki? Suç örgütüne mi ait? Dilan Polat suç örgütüne ait.
tabii ki suç örgütüne ait. Tabii ki suç örgütüne ait. Yani hani Veysel Şahin ve yine Engin Polat üzerinden gidersek de Engin Polat'ın iki bahis şirketinin böyle gizli yöneticisi olduğu iddia ediliyor. Gürcistan'a da dönem dönem gittiği dönemlerde muhtemelen Veysel Şahin'in sağ koluyla irtibatlı olduğu iddia ediliyor. Ama şu ana kadar birebir irtibat var mıdır dersiniz. Şu ana kadar birebir hani onların parasını çeviriyor ya da onlarla Galip Öztürklerle birebir bağlantıları vardır ve bu işte de para trafiğini de bu isimler çeviriyordur demek yanlış olur.
Evet. Ama
Peki bir şey sorabilir miyim? Tam şey anlamadığım için bu yasa dışı bahis sitesini yönetip yani nasıl bir düzenek bu? Onu şey yapamıyorum.
Yasa dışı bahisten çok ciddi paralar geliyor. Yani burada aslında bunun içerisinde
Hayır, Engin Polat öyle bir şey varsa bunun neresinde olabilir? Yani bir de bulamamışlar mı?
Engin Polat bu paraları zaten çeviren hani kişi, Engin Polat'ta toplanan bir para olduğu öne sürülüyor.
Polat ailesine yönelik yürütülen soruşturmada şu an en sıcak gelişme medyada yer alan iki önemli iddia. Bu iddiaların birincisi Sezgin Polat'a ait olan Dipomed isimli şirket üzerinden yurt dışından ham madde getirilip bu ham maddeler üzerinden uyuşturucu yasaklı madde ticareti yapmak iddiası. İkinci iddiada bahis kraliçesi olarak adlandırılan Sibel Bal Kotan'a yönelik ve Sibel Bal Kotan'ın Polat ailesiyle olan ilişkisi iddiası.
Şimdi öncelikle Sibel Bal Kotan iddiası dün muhatabı tarafından yapılan canlı yayına bağlanılarak yapılan açıklamayla neden ve nasıl ortaya atıldığı, kim tarafından gündeme getirildiği açıklandı, detaylıca açıklandı. Sibel Bal Kotan'ın beyanına göre bu iddiayı dile getiren, daha önceden kendisini dolandırmaya çalışan ve kendisini avukat olarak tanıtan ve kendisini dolandıramadığı için ceza alan ve bu cezayı aldıktan sonra Sibel Balkotan'a görürsün ben senden intikamımı, seni de Polat soruşturmasına angaje edeyim, hesabını sen verirsin diyerek ortaya attığı bir iddia. Nitekim bu iddiayı haber yapan, gündeme getiren medya kuruluşu da bu belgeleri, bu Sibel Balkotan'ın yollamış olduğu konuyla alakalı kendilerine yollamış olduğu belgelerden sonra bu haberi geri çekti. Yani iftira atıldı, ortada izi kaldı. Öncelikle Sibel Balkotan hakkındaki iddia bu kadar basit ve üzerinde fazla durulmaması gereken bir mesele. Burada önemli olan ikinci iddia. Yani Sezgin Polat'ın sahibi olmuş olduğu Dipomed şirketi üzerinden yurt dışından ham madde geldi. Bu yurt dışından gelen ham maddenin Sezgin Polat'ın sahibi olduğu şirkette ayrıştırıldığı ve bu ayrıştırma üzerinden elde edilen yasaklı maddenin pazara sunulduğu iddiası. Nitekim öncelikle şunu söyleyeyim. Ben Sezgin Polat'ın şirketi hakkında detaylı bir araştırma yaptım ve hatta muhataplarından gerekli belgeleri istedim. Sezgin Polat'ın yurt dışından bir ham madde ithalatı yok. Yurt dışından bir krem gibi, güzellik kozmetik ürünü gibi de bir ithalatı yok. Dolayısıyla Sezgin Polat'ın yurt dışından ham madde getirip getirdiği bu ham maddenin içindeki uyuşturucuyu kimyasal bir ortamda ayrıştırıp bunun ticaretini yapıyor iddiası da baştan sona en azından şu an için mesnetsiz ve delilsiz bir iddia. Nitekim bu iddia 20 Ekim 2023 tarihinde savcılığa intikal ettiriliyor. İsmi medyada da duyulan bir avukat tarafından Savcılığa iletiliyor. 2 ay boyunca savcılık bununla ilgili bir soruşturma yapıyor. Belki de şu anda kovuşturmaya yer yoktur kararı bile verilmiş olabilir. Çünkü dosyada gizlilik olduğu için, sınırlı kısıtlı bir erişim olduğu için Dilan ve Engin Polat'ın avukatları dahi dosyaya doğru düzgün ulaşamıyor. Ama ne kadar ilginç ki daha soruşturma başlamadan birileri hakkında bu medyaya bir anda düşebiliyor. Savcılık makamının yürüttüğü soruşturmanın detayları gizlilik kararı olmasına rağmen savcıdan önce medyaya düşüyor. Bu noktada tabii avukatlara, Polat ailesinin avukatlarına yönelik uygulanan gizlilik kararı bazı gazetecilere yönelik herhalde işletilmiyor. Ya da bu gazeteci arkadaşların çok ciddi savcılık makamından çok ciddi kaynakları olmuş olacak ki daha savcılık olayı açıklamadan, soruşturmayı açıklamadan işte fenomenlere soruşturma başlatıldığı, fenomenlerin mal varlığına el konulduğu, fenomenlerin şirketlerine sahip olduğu şirketlerine kayyum atandığını biz savcılıktan çok önce gazetecilerden, medyadan öğreniyoruz. Neyse, bu da ayrı bir konu ama izlemiş olduğunuz VTR'de, VTR ile bağlantılı bir konu. Söz konusu VTR'de ikinci yer alan iddia, da şu, mail order ve sanal post iddiası. Zaten bu soruşturmanın başlamasındaki en önemli delil olarak kabul edilen iddia bu iddiaydı. Bu iddianın kaynağı neydi? Bunu ilk canlı yayın videomda bu konuyla alakalı canlı yayın videomda açıklamıştım. Bu iddianın kaynağı Telegram isimli bir uygulama üzerinden bir gazeteciye Leon kod adını kullanan bir şahsın mesaj yoluyla vermiş olduğu beyanlarıydı. Yine bununla birlikte ismi şu an gizlilik, soruşturmada gizlilik olduğu için ismini açıklamayacağım ama medyada da tanınan birisinin bir gizli tanık babında bir ihbar mektubu var. İşte o şahısın da bağlantıları sonuçta Polat soruşturmasının bir başka ayağı, bunun medyada örgütlü ve şantaj soruşturmasına ileride dönüşebilecek bir başka boyutu var. Yani sosyal medyada örgütlenen bazı isimler, işte Polat ailesine işte şantaj yapan isimler ve bu isimlerin organize faaliyet yürüttüğü bir başka grup var, yapı var. Muhtemelen bununla ilgili Polat ailesinin avukatları gerekli hukuki girişimlerde bulunacak ya da bulunuyordur, bilmiyorum. Ama işin bir de bu boyutu var. Bu ayrı bir boyutu. Şimdi bu soruşturmanın başlangıç noktası neydi? Daha doğrusu medyaya yansıyan yanı. İşte Engin ve Dilan Polat sanal bahis ve mail order üzerinden kara para aklıyordu. Peki gerçek olan ne? Ne kadar ilginç ki medyaya bir türlü yansımayan, medyada bir türlü yer almayan bir gerçek var. O gerçek de şu: Dilan ve Engin Polat'ın sahibi olduğu şirketlerde ne mail order var ne sanal post var. Yani Dilan ve Engin Polat'ın sahip olduğu şirketlerde online satış sistemi mail order ve sanal post üzerinden değil, siteye girdiğinizde ya da Dilan Polat'a ait ürünleri almak istediğinizde sizi doğrudan iyzico'ya yönlendiriyor ya da Trendyol'a ya da hepsi burada yönlendiriyor ve siz Polatların şirketi üzerinden değil, Trendyol gibi, hepsi burada gibi, N11 gibi, işte iyzico gibi uygulamalar, online satış uygulamaları üzerinden bu ürünleri alıyorsunuz. Dolayısıyla Gürcistan iddiası da, sanal post, mail order iddiası da aslında çökmüş durumda. Tabii avukatları başından beri, benim görüştüğüm avukatları başından beri bir bekle gör politikası uyguladılar. Çünkü lehte olan delillerini en sona bıraktılar. Herkes bir eteğindeki taşları döksün mantığıyla hareket etmişler. Öyle söylediler. Bu da şimdi medyayı takip ettiğinizde aslında çok tutarlı bir strateji gibi geliyor. Çünkü şu an bir gazetecilik faaliyeti yapılmıyor. Ne yapılıyor? Birileri ekrana çıkıyor. Soruşturma dosyasında olmayan iddiaları gündeme getiriyor. Bu iddialar üzerinden bir yargılama yapıyor. Bu yargılamayı bir sonuca bağlıyor ve Polat ailesine bir hüküm veriyor. Dolayısıyla gazetecilik böyle bir şey değil. Gazeteciliğin belli temel kuralları var. İşte bu temel kurallar, temel prensipler doğrultusunda belgelere dayalı elde ettiğim verileri dahi iddia olarak, belgeli iddia olarak yayınlayabilirsin. Yani elinde somut belgeler olduğu halde sen bu şahısları suçlayıcı, hüküm verici Yorum yapamazsın. Çünkü bu merci adli mercidir ve şahısların almış olduğu cezalar bile en üst mahkeme tarafından onanmadığı sürece sen bu şahısların masumiyet karinesini bu şekilde ayaklar altına alamazsın. Bugün yapılan ki o yüzden söyledim, gazetecilik noktasında ders niteliğinde şeyler gerçekleşiyor. Herkes aklına gelen her iddiayı gündeme getiriyor. Bir network oluşturuyor. Bu network'ün ucunu Polat ailesine dayandırıyor ve sadece soruşturmaya yönelik bir delil üretmiyor. Aynı zamanda oluşturduğu kamuoyu baskısıyla adli makamları işini yapmaya çalışan savcıyı da etki altına alıyor. Çünkü yarın bir gün gerçekten ortadaki somut veriler Dilan ve Engin Polat'ın bu süreçte tutuksuz yargılanmasını gerektirecek ya da vergi usul kanununa muhalefet en çok konuşulan ve MASAK raporunda yer alan tek iddia. MASAK raporundaki bu iddiaya göre tutuklu yargılanmaması gereken bir aile şu an tutuklu yargılanıyor, çocuklarından ayrı tutuluyor, ticari itibarları yerle bir ediliyor. Bu yetmiyor, uyuşturucu diyorsun, sanal bahis diyorsun, kara para diyorsun. Yani bizim Türkiye'de ortaya bir iddia atılıyor. Seni yargı aklasa bile bu ortaya atılan iddialar ömür boyu senin sırtında bir kambur olarak dolaşıyor. Çünkü medya özür dilemiyor. Medya yapmış olduğu yanlış bir haberden kaynaklı o işin doğrusu çıktığında tekzipte bulunmuyor. Kendini tekzip etmiyor. En azından okuyucularını ciddiye alıp, takipçilerini ciddiye alıp ya biz böyle böyle bir yorum yaptık ya da böyle böyle programda bunları söyledik ama ya bu iş böyle değilmiş. Bu işin gerçeği buymuş. Muhataplarından ve sizlerden özür dileriz diye bir açıklama yapmıyor. Dolayısıyla Dilan Polat ve Engin Polat soruşturmasında gelinen nokta şu: hala ilk günkü konuşulan MASAK raporu <clears throat> dışında elde somut bir veri yok. İddia edildiği gibi <clears throat> mail order ya da sanal bahis paralarının aklanması gibi iddialara dayanak olacak somut bir delil olmadığı gibi Dilan Polat ailesi, yani Dilan Polat ve Engin Polat'a ait şirketlerde mail order ve sanal post olmadığı, bunu hiç kullanmadıkları, bankaya dahi başvuruda bulunmadıkları gerçeği var. Bunlar zaten soruşturma dosyasında Polat ailesinin lehinde olan deliller niteliğinde girecek ya da girmiş durumdadır.
Bunun yanında son gündem uyuşturucu yasaklı madde ticaretine yönelik iddia var. Bu iddia dediğim gibi Sezgin Polat'ın sahibi olduğu Dipomed şirketiyle alakalı, fakat bu şirket hiçbir zaman yurt dışından bir şey ithal etmemiş, yurt dışına ihracat yapmış. Dolayısıyla bu iddiada ayakları yere basmayan bir iddia. Nitekim iddianın savcılık makamına iletildiği dönemin üzerinden aylarca zaman geçti halde hiçbir somut veri yok. Dosyaya da giren bir şey yok. Dolayısıyla yani sürekli bir video paylaşmak istemiyorum. Ortada dolaşan iddialar, gündeme gelen iddialar doğrultusunda ben de işin doğrusunu araştırarak anlatmaya çalışıyorum. Yani birileri sabah uyandığında ben bugün etkileşim adına ne saçmalayabilirim? Etkileşim adına soruşturma dosyasında olmayan hangi iddiaları gündeme getiririm gibi bir kaygım yok benim. Ben sadece ne savcılık makamının yapmış olduğu, yürütmüş olduğu soruşturmayı manipüle edecek, ne de bu şahısları takip eden, bu şahısları seven, sosyal medyadaki takipçilerine umut verecek, umut vaat edecek ya da işte gündemde tutulmaya çalışılan bu manipülatif, dezenformatif haberlere karşı bir Polat ailesinin avukatı gibi bir mücadele içinde değilim. Ben geçmişte olduğu gibi, geçmişteki kritik davalarda olduğu gibi bu davada da, bu soruşturma sürecinde de insanların doğru bilgi almaları için, insanların etkileşim saplantılı, etkileşim üzerinden sosyal medyada para kazanayım da benim söylediklerim isterse bir ailenin şerefini, itibarını, izzetini ayaklar altına alsın, benim umurumda değil kafasıyla da hareket eden bir adam değilim. Bilgi aldıkça, yeni gelişmeler oldukça sizlere haberdar etmeye devam edeceğim. Sonuç olarak son kez yenileyim. Ne şu an gündemde konuşulan uyuşturucu iddiası ne de Sibel Bal Kotan iddiası, yani bahis kraliçesinin Dilan Polat'la ilişkisi tespit edildi gibi iddiaların şu an için, en azından şu an için aslı astarı yok. Bunlar sadece bu dosya nasıl sulandırılır, bu dosya nasıl içinden çıkılmaz bir hale sokulur, bu dosyayı yürütmesi gereken savcılık makamı iken biz nasıl yargıç oluruz, biz nasıl hakim oluruz da içimizdeki nefreti, intikam duygusunu açığa çıkarırız diye düşünenlerin lanse ettiği gibi değil. Bütün her şey benim anlattığım şekilde Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlere tavsiyem her zaman olduğu gibi size belgeli bilgi getiren, ortaya belge koyan insanları dinleyin. Sabah kuşaklarında çıkıp da reyting alacağım diye işte az önce VTV'de izlediğiniz gibi Türk Ceza Kanunu'ndan madde söyleyip ben bunu duymuştum deyip hele hele iktidarı desteklediğini iddia eden kanallarda çıkan magazin kökenli şahısların sabah akşam yurt dışına firar etmiş FETÖ'cüsü, yeraltı dünyasının karanlık isimleriyle ilişkili, Türkiye'de ticari faaliyeti kötü gidip milleti tokatlamış, yurt dışına çıktığında aslan kesilip Cumhurbaşkanından bakanlara kadar birilerine iftira atan şahısları dinleyen işte magazin kökenli gazetecileri sırf reyting için ortaya attığı iddialara itibar etmeyin. Çünkü bunların derdi dediğim gibi en çok nasıl izleniriz, biz nasıl etkileşim alırız ve aldığımız bu etkileşim bize maddi kazanç için nasıl döner? Bunun kaygısı ve endişesi içinde olan şahıslar. Bunların amacı doğru habercilik değil, doğru gazetecilik değil. Bunu da hatırlatarak tekrar görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.